Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bu da Ömer'in kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Loomian Legacy isimli oyunu oynayacağız. Oo! Şu anda Aptino'lar yazıyor ama oyunu bilmiyorum. Hemen New Game diyerek başlayalım. Tamam. Bunları boş ver. Şimdi başlıyoruz. Evet. Şurada ismimiz gözüktü. Vasikak fotoğrafı dızlamışlar. Hocam vallahi sonra şurada böyle garip bir şey çıktı. Loomian Legacy galiba Roblox'tan Pokemon oyunları kaldırılınca çıkmış bir oyun. Ama yani Pokemon oyunları kaldırılmasaydı millet bu oyun çıksa da hala Pokemon Brick Bronze oynamaya devam ederdi. Tamam. Bak, kara bir bulut geldi. Dur, yapacağım bunu. Kara bir bulut gelmişti. Biz taşa doğru koşuyorduk. Yağmur yağmaya başlamıştı. Taştaki yazılar belirmişti. Taştaki yazılar bir an yer değiştirmeye başlamıştı. Hepsinin yeri değişince yerine tekrar oturdu. Etkileyici. Fırtına Sostes Ruria'nın bir yerlerinde ortaya çıktı. Meteorolojiciler bunun normal bir hava durumu olmadığını söylüyor. Çok hızlı yayınladılar. Neyse oğlum, ben bunları yapamıyorum. Şimdi alalım. Evet, artık saatim var, yatağım var. Çalar saati çıkar abi. Yaz tatili geldi ya. At bunu, at bunu camdan aşağı. Oğlum oyun iyiymiş. Oyunda space yok. Balığım, aşağıya gelebilir misin? Tabii ki. Bunu bu arada ses tonuyla yapmaya çalışacağım. Aa, buradasın. Baban biraz önce aradı. Kazım alanındayken bir anda fırtına geldi. O bir şeyler dedi. Çok önemli bir şeyler oldu taş tablete. He's been Sana göstermek istiyor. Oo, görüyorum. Kendi yeni Lumi Watch'ını deniyorsun. Çalıştırmak için şu butona basmalısın. Evet. Evet. Dur. Evet. Welcome. Please enter your name. Burada şey yapalım mı? Usta TR Dark. Hayır. TR Lumion TR. Evet. Böyle yapmak istiyorum. Tamam, açıyor dosyayı. Roria ID TR Lumion TR Lumi Coin'im hiç yok. ID. Niye bakıyorsunuz oğlum ya? Sana Lumi Watch'un hakkında yeni şeyler öğreteceğiz sonra. Şimdi gitmem lazım. Lumion'ların bakımını laboratuvarda yapmam lazım. Bu nasıl işine? Bak be abi, laboratuvar galiba. Onlar da eğitilmediler ve çok kolay başlayabilirler. Unutma, baban seni kazı alanında istiyor. Etraftaki havaya karşı dikkatli ol. Tamam. Yeni objektif geldi. Babanla kazı alanında konuşmaya git diyor. Kazı alanı böyle bir tane çocuğun olduğu yerde değil miydi ya? Sanki öyleydi. Aynen burasıydı kazı alanı. Aynen Metis Sites yazdı. Bak orada o animasyondaki iki keko, birisi babamız, birisi de araştırmacı galiba. Evet. Buradasın TR Lumen TR. Annen, görüyorum ki annenden mesaj almışsın. Ne olduğuna inanamayacaksın. İlk önce dışarıdaydık ve fırtına bulutları gelmişti bir anda. Nereden olduğu bilinmeyen. Yağmur çok hızlı, çok anice geldi. Biz buraya geldik ve burada kalmak için.
Ve tableti üzerindeki yazılar değişmeye başladı yerlere. Karakterler neyse boşver. Biliyorum bu çılgınca ama bu yazı neyle eşleştiğini bilmiyoruz. Ne oluyor? What? Ne oluyor şimdi? Ona harfler yok oldu. Lan parçalandı taşlar. Bak tahmin edeyim. Dur tahmin edeceğim. Şey bu taşlar büyülü taşlar. Bu taşlar hem böyle bir koruyucusu olacak. Ve bizi görevlendirecekler bu işte. İnanamıyorum. Tablet. O tamamen gitti. Bütün araştırmalarımız yukarı gitti ve buf diye yok oldu. Bu iyi değil. Taş tabletin parçalarını görürsen hepsi farklı bir yere gitti. Farklı yönlere gitti. Birileri ya da birisi ya da birileri bu mesajı okumak istemiyor diye düşünüyorum. Biz abi işte kendi sesimle çeviri bile zor oluyor çünkü İngilizce çok iyi değil. Burada üstte bir şeyler ama bunlar... Aa, yeni objektif geldi. Ebeveynlerinle laboratuvarda buluş. Ya neyse artık. Lavabo deyin. Lavabo bu. Rorier'ın laboratuvarı. Tuval lavabosu. <laughs> Lavabo diyeceğim, bana ne? Evet geldik. Hey! TR Loomian TR. Tamam tamam. Boş yapma. Aa. Tamam bildiğimiz şeyler ya. Tam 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 tamam tamam tamam.
Hay hadi. Boş yapma, yapma, yapma. Yapma, boş yapma bana. İlk Loomian'ını sana yardım etmesi için vereceğiz diyor. Tamam. Burada yine boş yapıyor. Şehrin bir yerinde kapışma alanı varmış. Aa, burada Loomian'lar var galiba. Herkese selam. Herkes TR, Loomian TR'yi hatırlıyor mu? Abi adamlar ilk kez gözüküyorum. Adamlar da beni hatırlayamaz. Hadi utangaç olmayın. Birisi değil. Fevine. Doğa bu galiba. Şimdi Snowcap hayır. Ambit olabilir. Iglit hayır. Dripper hayır. Vivlot hayır. Wombat şekli güzel. Değil. Ama bu Fevine uykucu alacağım. Senin ismin tabii ki. Dur. Amagos. Evet, Amagos. <laughs> Arkadaşlar. Amagos koys. Amagos. Savaşa böyle hadi Amagos. Tamam, bana savaşmayı öğretecek. Evet, geldi. Bak anacığım atıyor bir şey. Kabunga çıkardı. Hadi git Amagos. Tamam. Şu mor olan bizim enerjiymiş, hasar vermek ya da hasarı azaltmak işte. Üstteki yeşil şey de canıymış. O bittiğinde ölüyoruz. Şimdi ha, EC enerji galiba. Ana enerji cost. Tamam. Wait ya da rest yapabiliyoruz.
Şimdi rest yaparsak daha çok enerjisi doluyormuş. Ama defansı düşüyor. Bir tur rahatlıyor ama orada güçlü bir özellik çakarsa kafasına yamuluyor. Ama Wade'de daha az enerji yeniliyor. Ama savunma aynı kalıyor. Pounce basacağım çünkü diğeri az. Brace bastı. Amogos Üstü Punch. Buf. Ana çok vurmadı. Şu Peta Pummel basacağım. Ya Brace basıyor bu. Amagos Üstü Peta Pummel. Abi. Ben <laughs> Pounce basmayı da... Saldır be. 4 vurdu. Biz ona vurduk bayağı. Pounce bas tekrar. Kamungo Brace kullandı. Ya abi Brace kullanma artık. Uuu. Lan. Oğlum hasar bile yemiyor. Bak bir çakıyorum. Azıcık hasar. Heh, wait sing yapıyor. Bom. Rest yapacağım ya, çok vurmuyor zaten. Brace kullandı zaten. Abi yazık kafasına bu kabunganın. Anacığımız sadece soğunmaya önem veriyor. Bonk. Arabanı tararım. Ama Ghost Punch oldu. Tamam, öldü be. Sonunda öldü abi. Videonun 13 dakika. An. Bu arada şey, ne yapsam ya? Ne yapacağız abi? Bu videoyu 40 dakika mı yapacağız artık? 30 dakika mı yapacağız? Tamam. Chunk diyor. Karşı Minecraft mı oynuyoruz? Ne Chunk'ı ya? Tamam. Boşama boşama, ormanlarda bir yerde diyorsun. Klozet. Helen'a anahtarını vermiş. Şu kapı. Tamam ya, boş yapmayın artık. Gel abi. Evet, geldik buraya. İki tane kutu var. Tekmeledim, açtım. 5 tane sumo mat buldum. Açtım. 5 tane capture disc. Galiba bununla çakma Pokemon yakalayacağız.
Ben bu bölümde varsa tipsiz bir Pokemon yakalamak istiyorum. Normal. Niye normalse? Şimdi Gale Forest'a git ve tabletin çankını ara. Niye söylemiyorlar? Allah Allah. Ne yapıyorsun abi? Lan köprüden geçiyorum. Bız bez. Ya tamam anne, boş yapma, boş yapma, boş yapma, boş yapma, boş yapma, boş yapma. Oğlum ne oldu? Duydu, duydu. Oğlum bu tatlı lan. Tatlı ki ben buna vuramam ya. Ben buna nasıl vurabilirim? Hayır tabii ki en güçlü özelliğimizle vuracağız. Oha! Çok sağlam vurdum. Bir tane daha Petal Pummel atmama gerek yoktu. Puan satsam da ölürdü ama. Neyse oğlum eski Twitter böyle değildi lan. Neyse Amagos'un gücü. Tamam geç. Lan! El sallıyor bana. Neredeyse bütün gün çalıştırıyorum diyorum yanlarıma. Ha, tamam. Kapışacağım diyorsun ha? Evet, hayır ben fare yakalamam. Tipsiz ama ben fare yakalamam. Bak, duruşa bak. Ya o. Bir tane daha Petal Pummel çaksam ölecek ya. Artist. Her gün çalışıyorum diyor. 3 level, benimki 6 level. Katorn, Loomian, Katon gönderecekmiş. Loomian'ları değiştireceğim. Katorn, bu aradığım kadar şey değil ya. Tipsiz değil, en azından bir şeye benziyor. Oo, sağlam vurdun. Ama ikinci ponsa inersin. Aynen. Aa, 7 seviye oldu. Stretch diye bir özellik öğrendi diyor. Biraz daha çalışmamız lazım. Hepsi bu kadar diyor ya. Artist! Bunu sen istedin lan. Şu da bizle kapışmak ister. Pokemon'a yakalandık. Bu dişi... Dur. Benimki erkek mi lan? Run. Run. Kaçtık. <laughs> Abi kızdan kaçalım derken yakalandık ya.
Katon evrim geçiriyorsa... Aa bak orada adam var işte. Bu kız da beni yakaladı. Tamam. Kapışırız. Diddle diddle gönderdin. Diddle. Bu erkektir ya yüksek ihtimal. Petapı mı? Ya abi iki vuruyorsun. İki vuruyorsun. Benim o kabuğa attığım hasardan daha az veriyorsun. Katon ya arkadaş. Değiştirmeyeceğim diyor mi? Yok. Yok. Anlamıyor musunuz? Yok. Aramadım. Pounce çakalım. Oğlum niye onu basıyorsun? Zaten ikinci vuruşu ölecek. Bak demedim mi? Git evine. Annemin <laughs> neden şimdi benim için endişelendiğini gördüm. Bak şuradan geçersek. Aynen yakalanmadık. Açalım. İki tane capture disk buldum yine. Biz de bulduğumuz her şeyi indiriyoruz ya. Ya yakalandık. Bakalım tipsiz bir şey çıkardık mı? Hayır. Fare abi. Bu Twilat gelişiyorsa yakalarım da yüksek seviyesi yakalarım. Çünkü bazen bunları geliştirmek bir 3 saat sürebiliyor. Neden bu Fevine'ı aldım? Uyuyor. Ve açıkçası bu ilk bölge için yanlış bir seçim yapmış olabilirim. Çünkü açıkçası içimden geçerler burada. Bari su Pokemon'a olduğu yere geleyim de içinden... Pokemon diyorum ben bunlara, Loomian ama. Videoyu 30 dakika olması planlıyorum. Çünkü Kabunga Cafe hayır abi, o bana uğraştırdın o kadar. Tamam. Ya da ben video dışında deli gibi kasarım ya. Bilmiyorum şu an. Burada iyileştirebiliyoruz. Şurada tıklıyoruz, sonra iyileştiriyoruz.
Loomian Goods. 200'e Capture Disc var. 300'e de Medicine var. Bu da Loomian'ın savaş içinde 20 can yenilesi sağlar. Capture Disc'te yakalıyor abi. Poke topu gibi düşünün. Şimdi Pokemon deyince aklıma Amagos geldi. Gale Forest. Gale. Arkadaşlar Tomar 777 yaptım ismimi. Krom çıktı. Oo falan olduk değil mi böyle? Tamam tamam ya, tamam boş yapma ya goril. Ya arkadaş yakalandık yine. Koşsana, kafa at. Kafa at. Tamam şimdi Gale Forest'ı araştırmaya çıkıyoruz galiba. Buradan çıkış yok. Şuradan çıkalım. Yakalandık. Katon çıktı. Katon. Bu videoda tipsiz bir şey yakalamaya çalışacağım. Ve Evolve varsa tabii. Benim bildiğim kadarıyla burada. Ya abi. Bu ormanda bayağı bir böcek türü var. At abi. Grabi atıyor. Bence bu tatlı ya. Aa, Petapımı daha az vuracakmış o zaman. Çat diye pons çakalım. O süper. <gasps> Can emiyor bir de. Şerefsiz. Gına. Bundan da can yenilemez. 6 canımız gitti daha ilk böceğinden koyuyorum. Böceğine. Böceğine oturayım ben. Böceğine oturayım. Katon gönderecek. Tamam, Katon çok güçlü değil. Mor fıçık fıça karşı güçlü. Ama biz bunu Pons'a iki vuruşa indiriyoruz. Aa, milli defense'imi düşürüyor bir de ya. Enayiye bak. Ama Ghost. Tamam. Grabby gönderecekmiş. Aa!
Dur, Pemal Pamı. Pemal Pamı. Ne kadar vuruyor? Bom! Bu ne? Üstad! Post bas post. Rest. Rest. Umarım teklemeyiz. Tek. Heh, tek yemedik. Tamam, pons çak pons pons. Sadece pons. Dunk. Ah. Son Lumina'ymış GD. Son Lumina'ymış. Benim önemli böceklerim. Oğlum arasan bulursun. Yine lan. Burada savaş var, o yüzden ben etrafına dolaşayım diyeceğim. Böceğe yakalandım. O katon bak seni koyarım, osurayım. Bu grabiler sağlammış lan. Daskıtı etrafındaki garip şeyi. Garip şey. Grabi çıktı ama şimdi vazgeçtim ya. Çünkü Grabi lan ponsumu biliyor diyor. Evet, kaçın. Orada pembe açar var. Pembe erkekliğin simgesidir. <laughs> Oğlum bastım. Graba. Garaba. Neden bu grabilerden tutmuyorum? Söyleyeyim. Pembe açara bir bakalım ya. Pembe açar iyidir bence. Konopuciya. Oğlum bu dondurma külahına girmiş. Tatlı böcek. Tamam. Tamam abi. Pembe açarı geldik. Onun arkasında garip bir şey var ve daş var. Evet geldim. Daşı buldum. Açalım. Babacığım. Şampiyon ne yapıyorsun? Daşı görmüşsün. Göndersene kardeş.
O saatle taş gönderiyoruz oğlum. Bu nasıl teknoloji? Türkiye'de bu teknoloji en az 4000 yılından sonra girer. Lan! Ana tatlıymış bu. Anam çirkin oldu. Corrupt Duskit normalden daha güçlü gözüküyor. Ama dur bir oğlum, ben korktum. Ya da oğlum belki az vuruyordur. Özür dilerim abi. TR Loomian TR hiçbir numara kalmadı. En yakındaki Loomian Trainer istasyona döndü. Evet. Ben yüksek ihtimal video dışında Budding ile bayağı bir XP kasarım. Ve döveriz Duskit'i. Tamam. Video bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Eğer videoya like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Şöyle bakıyorum bunlar. Görüşürüz.